Diyoruz.
Gitmiyor diye gitti. Yolda bir tane daha makarna.
Öyle mi yapıyoruz?
Haydi. Vurgulu. Start game hadi.
İşte ya.
Aa bak. Çanak. Ne çanağı ya?
İyi
Bu, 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 bu utanmaz.
Ne çanağı ya?
Yapma. Acıyor. Acıyor yapma.
Ne acıyor ya?
Değil yapma ne olursun Allah için yapma ya lütfen ya. İyi.
İyi de abini bırak ya.
Abi abi şey diyeceğim. Bir gelsene.
Yapma istemiyorum oğlum.
Abi gel be. Bir telefona doğru yakınlaşsana.
Allah, sen ne karışıyorsun Ayşe?
Kavga etmeyin. Kav bakın Met...
İki kardeş.
Ya bekleyin. Met Medcezir kavgası olacak şimdi. Yapmayın.
Allah.
Yapmasın ya istemiyorum ama ya.
Abi abi bir gelsene. Bir ayağa kalkalım şuraya.
Sen de yapma be ya.
Diyorum ama laf değil.
Hayır bekle. Telefona telefona doğru yakınlaşıp şeyde köpek sesi çıkarsana be.
Git ne olursun Allah için yapma ya. Ne olursun ya. Allah için yapma ya.
Ya kardeş burada video konusu çıkıyor, ne yapayım?
Ne olursun ya.
Abi ağlatmaya çalışmıyorum seni. Gül sadece, normal gül.
Ama yapma. Yap lütfen ne olursun.
Tamam tamam hadi hadi özür dilerim.
Bak yalvarırım yapma ya.
Tamam tamam hadi hadi.
İlla bir alacak bu ya. Yapma ya.
Dede ne yapıyorsun? Are you winning son?
Lütfen ya.
Kazanıyor musun?
Yok güvenim güvenim.
Kısmetse kazanacağız.
Güvenim güvenim.
Yerinde dur. Ayşe Sıtkı'yı bulur.
Her zaman güvenim.
Vay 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 vay. Ayşe abla hoş geldin. O- otur bir şöyle. Dede. Ee, şey desene be. Dikkatini vermişken.
Her zaman güvenim Deniz. Değil mi? Her zaman güvenim.
Neyi?
Hayır diyorsun ya. Demin bak bahsettin ya ağlamaktan. Tam, tam tersi güvenim güvenim.
Aynen.
Güvenim.
O zaman gel gıdıklayayım da güleyim.
Tamam güldük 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 tamam.
Hay böyle. <laughs>
Ha ha ha. Neyse açtı.
Bir daha yapsana.
Ha ha ha.
<laughs>
Ah, ah. Tamam bitti bitti.
Allah Allah. Buna güldürmeyin veriyorlar.
Ee, anne. Anne gelsene bir. Sen anneannemle bir sohbet etsene bir. Arkadaşlar bugün herkesin modu düşük ya. Sezai dedemize çok büyük geçmiş olsun. Vallahi sıkıntı.
Doğru.
İyi. Kazanıyor musun maçı?
Şuradan bir tanesini atacağız.
Ne diyorsun gene? Gene Arapça mı konuşuyorsun? Ne diyorsun abi? Okeyli o ne ala? Aa doğru lan, okey yanına koyabiliyordun ya. Arkadaşlar dedem C iki okey oynuyor ama ben A bir oynuyorum, bilginiz olsun. Dedem her maçı kazanıyor. Her maçta da koyuyor. Arkadaşlar göreceksiniz şimdi.
Allah bilir.
Belki bunu kaybedebilir ama diğerini alır. Vallahi geçen maçta en sonki videoda Şanon vardı.
Vallahi dedesi de geldi.
Şanon iki kere de almıştı şerefsiz.
Biliyorsun.
Al. Gene kazan tabii ki bitireceğim.
Bitirdin mi? Nasıl bitirdin ya?
Hı.
Akşam kavgalıydılar.
Dur yerleştir. Adam akıllı yerleştir.
Kavgalıydılar.
Helal be. Hadi bir kaka.
<laughs>
Hadi devam. De- tamama bas. Tamam.
İşi bileceksin, işe gitmeyeceksin.
Ama ne olursa olsun o da ayrı.
Tamam mı? İşe, işi,
Tamam.
Tabii ya.
işi bileceksin, işe gitmeyeceksin.
Dede bu arada Y K S sonuçları açıklanmış yerleştirmeler. Sen nereye girdin?
Bir, ben Tahtakale.
Ta, nere oldu?
E, tabii anneannen de gitti.
Mahmut Paşa Üniversitesi'ne mi girdin?
O adamın kalbi kırılmaz mı
Mahmut Paşa tabii ama.
Ha, kaç sıralama yaptın?
Sevil?
Ayşe.
Ha.
Sonra anneannenle de bak.
Dedem nereye kazandı?
Tahtakale değil mi?
Tahtakale Üniversitesi.
E, o da biliyor.
Halk Üniversitesi.
Tabii.
Hayat, hayat.
Arkadaşlar bu arada video donate ataraktan Sezai dedenin e, ameliyatını e, şey yapabilirsiniz. Destekleyebilirsiniz. Video o yüzden bir donate istiyorum. Bizim abi.
Hı.
Ne oldu?
Bir şey olmadı.
Bir şey olmuş bence.
Sana, sana öyle geliyor.
Bana öyle hiçbir şey gelmiyor.
Geliyor.
He?
Geliyor, yapma. Yapma.
Ne? Ne eldivenli?
Abi çocuk Deniz diye bağırıyor ya.
Var var.
Yapma, istemiyorum, yapma.
Sarı.
Oğlum daha demin var ya bir tane video çektik de mikrofonu kapalıymış ya. O video epikti. Bu batırdı anasını satayım. Neyse ya yapacak bir şey yok. C iki seviye okey oynama. Bakalım dede dede nasıl yapacak. Şu an içinden bana sövüyor kesin bu kadar konuşuyor diye.
Yok, iş kurtu, iş demem.
Adam işte bakın.
İş demem.
Adam işte adam.
O da, o da ben çek.
Arkadaşlar hala yüz, yüz abonede şey okey çekilişimiz gerçektir.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi Sevil? Sezai'ye bir şey olursa herif biter.
Abone olmayı unutmayın. Ki yıllardır zaten yirmi abonede takılı kaldı. O yüzden hiç zannetmiyorum bu kadar artacağımızı.
Tabii olacak.
Ee, şey abi.
Ha.
Şey diyeceğim, dur. Dur bir dakika. Ee, şeyden bahsetmeyin şu an.
Allah öldü gitti be.
Ne diyorsun dede, ne öldü?
Video çekiyorum.
Allah
Şeyden bahsetmeyin. Yok bir şey yok.
şey
Hiç bahsetmeyin. Şu an kayıtta.
<laughs>
tabii.
Anne. Bak senin de haber, haberin olsun. Şu an biz kayıt çekiyor. Kimse bahsetmeyin. Kayıt çekiyor.
Hadi dede.
Yok oğlum, gelecek ya ya.
yediyi al, yediyi.
Tabii gelecek.
Al abi.
Ay ne biçim kabakmış bunlar ya. Bu kadar büyük kabak mı olur?
Söyleseydin ee, demezdim.
Anneanne. Artık Ersan abi gibi olacaksın. Yeme şunları.
Niye?
Zıppırt bir şey yiyorsun. Yok bibermiş, yok kabakmış, yok
Her şey, her şey yorumu.
Olur be oğlum ya.
kokoreçmiş. Yeter be. Bütün mideni doyurdun be kardeş.
Vallahi, vallahi, vallahi doğru söyledin.
Ersan abi gibi fotoğrafların olacak vallahi. Kendinden utanacaksın.
Vallahi doğru söyledin.
Şey çekiyorsun ama kayıt çekiyorsun.
Bir dakika ne yapayım?
Bilmez onlar ya. Ne bilecek?
Ama çok ayıp.
E, I, I, E, O, I, E, E, I.
Onu çok doğru. Onu çok doğru söyledim.
Ben yemem ya zorlan. Belki yemedim, bitiremedim.
Öyle
Koydum buzdolabına.
Dede bir şey, dede bir şey diyeceğim. Sen şey hatırlıyor musun? Bak o telefonu alıp kıracağım ha. Ne zaman olmuştu o? Yıl iki bin on sekiz. City iki The Movie bölüm iki Sıtkı Rage oldu.
Bak geliyor. Bak geliyor.
Geliyorum, gene mi bitirdin? Ya bu adam hile bence. Hile kullanıyor ya. Ne yap söyleyeyim, ver sen bana, sen bana ver. Dur dur halledeyim ben.
Bir tek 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 taşıyım.
Dede bitirebiliyorsun. Ne? Aman dede bitirebilirdin orada bu arada ya.
Yok oğlum gelmedik. Bir tane tek tekteyim ben.
El bitti ya.
Ne yaparım öbür tarafı bitti. Her zaman ben kaçacak halim yok ki.
Dede senin bu yaz en sevdiğin şarkı ne?
Her, her türlü şarkı severim.
Bu yaz bu yaz. Bu yaz çıkan.
Kim?
Sefo'yu seviyor musun?
Hı?
Sefo'yu seviyor musun Sefo?
Hangi Seyfo?
Sefo.
Sayfo.
Sefo Sefo.
Ben de bir Sayfo zannettim.
Demet ablam hoş geldin diyor ya, seviyor musun onu?
He.
Ben hiç sevmiyorum ya. Çok kötü bence.
Ya anneannen seviyor, onun için ben seviyorum.
Şey ee, dede Kadıköy Boğası'nın filmine gidelim mi? Yarın Silivri'ye gidince.
Tabii. Ne, nereye gidiyoruz?
Ya ne gideceksin ya boş. O onun filmine gideceğine git parayı yak daha iyi anasını satayım.
Hiç o kadar, vallahi bir doğru söyledim.
Kime oğlum?
Sen Kadıköy Boğası'nı biliyor musun? Böyle İyah diye bağırıyor adam. Sen biliyor musun abi?
yok bilmiyorum.
Yok iyah desene be.
Ya.
Sen de dede.
Ya!
<laughs>
Aynı Kerem'i gibi şimdi.
Kerem'le öyle kuzen, ikisi de kuzen. Olacak tabii. Kuzen, değil mi?
İyah.
İkisi de kuzen.
Dede bitir artık şu eli hadi bakalım. Bak ta vapurun sesi bile oradan geliyor. İyah dermiş gibi ya.
Ha.
Bitti mi?
Yok, daha dur bir tane var.
Hadi. dokuz ver. Orospu evladı vermedi.
Ne?
Aa verdi verdi. Verdi. Vallahi verdi. İşte bu be. İşte bu be. Hadi kahkaha at.
<laughs>
Haydi kendinize iyi bakın arkadaşlar. Mutlu son.
E hadi iyi geceler Ayşe Hanım. Ben yatıyorum.
Orayı.